Merhaba, ben Suat. Kasım ayındayız. iki bin yirmi bir Y K S'nin psikolojik inşasına devam ediyoruz ve elimizde nur topu gibi bir tatil var. Biz rehber öğretmenlerin hiçbir psikolojik altyapısı olmayan, e, Kasım ayında ve Nisan ayında öğrencinin koptuğunu düşünmek gibi bir maluliyetimiz var. E, birçok meslektaşım da belki katılacaktır bana. Öğrencinin iki dönemde koptuğunu varsayarız. Bunlardan biri Kasım, diğeri de Nisan'dır. Nisan ayı bahar aylarıyla beraber gönül yaylarınızın da gevşediğini kabul ettiğimiz bir aydır. Kasım ayı da işte Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim'den beri ders çalışan öğrenci Kasım ayında biraz soluklanmak ister diye kabul ederiz. O nedenle bu dönemde biraz daha motivasyon içerikli görüşmeler yaparız. Bizim bu temelsiz fikrimize Milli Eğitim Bakanlığı da Kasım ayında tatil vererek aslında bizi üstü kapalı bir şekilde desteklemiş oldu. Tatil psikolojisinde olmamamız gereken bir dönemdeyiz sevgili dostum. O nedenle buradayım. Beynimizin bir takım nörokimyasallara ihtiyacı var biliyorsun. Dopaminde, endorfinde, serotoninde, oksitosinde bunları salgılayacağımız bir dönemdeyiz. Evet, ders çalışmaktan sıkılmış olabilirsin. E, sporcularda da bu çok olur. E, antrenman yapar, dopamin, antrenman yapar, dopamin, antrenman yapar, dopamin, T Y T'ye girersin, dopamin, e, konuları anlarsın, dopamin, ders çalışırsın, dopamin salgılarsın. E, bu tıpkı çok lezzetli bir yemeği yemek gibidir. İşte aşçılar böyle söyler ya, hani çok lezzetli bir yemeğin bir iki lokmasını yedikten sonra onlar dopamin salınımına neden olur. Çünkü o hazzı alır beynimiz ama sonraki lokmalar doymak içindir der. Şu anda Kasım ayındasın ve dopamine doymuş, dopamin salınımını bırakmış <laughs> olabilirsin zihinsel olarak. Şimdi senin için yeni bir hormon salgılama dönemine daha geldik aslında. Kasım ayındayız ve sana endorfin önermemiz lazım sevgili dostum. E, çünkü çok sevdiğin bir restorana gittiğin zaman hani gidersin harika bir tatlı, gidersin o tatlıyı çok seversin. Bir daha bir daha bir daha artık bir noktada şöyle bir hale gelirsin o tatlı yemekten. Usta mı değişti acaba falan dersin ya da damak tadımda mı bir problem var? Aslında burada olan şey şudur: hazza alışmışsındır ve dopamin salınımı durmuştur. Şimdi Kasım ayında eğer hocam dopamin salınımı durduysa bana ne lazım? Endorfin lazım. Endorfin e, hani gözyaşıyla ilişkilendirilen, ağrıları geçiren, e, hani böyle filmlerde falan kahraman yaralanır ama yaralandığını fark etmeden bir süre daha mücadele eder. İşte orada o ağrıyı baskılayan endorfindir sevgili dostum. Şimdi bunun psikolojik bir uyarlamasını yapıyorum sana ve diyorum ki Kasım ayında gerçekten endorfine ihtiyacım var. Önümüzde bu nur topu gibi tatili muazzam bir şekilde değerlendirebilirsin. Kimileri on gün tatil yapıyor, kimileri dört gün, beş gün ama bir şekilde okullar ve dershaneler tatil veriyorlar. Yeni konular işlenmiyor. O halde kapanıp, malum pandemi dönemindeyiz, kapanıp eve çok performans gösterebileceğin bir Kasım ayı olabilir bu senin için. Geriye dönük konu tekrarları yaptığın, hep söylediğim gibi ağrıyan yerlerine bastığın bir Kasım ayı olabilir bu sevgili dostum. Bir Kasım tatili olabilir. Ağrıyan yerlerine bastığın, masaj yaptığın, oraları esnettiğin, kanlanma sağladığın. Çünkü bu Ee, çok iyi spor yaptığında, bu ifade önemli bak, kendini zorlayıp spor yaptığında müthiş bir haz duygusu aslında bütün bedenimizi kaplar. İşte orada salgılanan şey endorfindir. Bu nörokimyasala ihtiyacımız var sevgili dostum. O nedenle de tatil döneminde sana şunu öneriyorum. Herkese uygun bir program yapmak mümkün değil ama eğer sadece ders çalışmak için ayıracaksan bu tatili, bir şey daha önereceğim en sonunda o. Ders çalışmak dönemlerinde ben kendi öğrencilerime şunu söylüyorum. doksanar dakikalık dört seans, beş seans öneriyorum ben. Minimumda üç seans öneriyorum. Tabii herkese göre program farklı olabilir, yaşam şartları farklı olabilir. doksanar dakikalık önerilerde bulunuyorum. Neden doksan dakika? Öğrencinin minimum kendini zorlayabileceği, öğrenme hazzına ulaşabileceği, odaklanmanın verdiği o akış anını yaşayabileceği dakikanın senelerdir bu olduğunu görüyorum. doksan ve yüz on dakika arasında çok verimli olduklarını gördüm öğrencilerin. Daha az ya da daha çok olabilir, tamamen seninle ilgili ama yeter ki o endorfin aşamasına gel. Kendini zorla, ağrıyan yerlerine bas ve sorunlarını gider sevgili dostum. Anlamadığın soruların tamamını kes ve dönüşte mutlaka hocalarına sor. Anlamadığın konuları mutlaka işaretle ve hocalarına sor. Ee, tekrar etmen gereken, üzerinde durman gereken çok önemli bir ifadedir bu. Uğraşman gereken şeylerle lütfen bu tatil döneminde uğraş. Uzun seanslar yapabilirsin. Ben hep şöyle hikayeleştiriyorum bunu. Hikayeler beynimizin çok hoşuna gider biliyorsun. E, pijamalarını giyiyorsun, pufuduk terliklerini giyiyorsun, meyveni, çayını, kahveni, evde artık sana kim hizmet edebilecekse, yalnız olabilirsin, ailen çalışıyor olabilir. Ee, sana servis edebilecek bir e, kişi <laughs> ayarlıyorsun. Ayarlayamazsan sen yapacaksın artık. Ve orada malum pandemi dönemindeyiz zaten, dışarıda çok çıkmana gerek yok. Çok sağlam kapanıp muazzam bir performansla tatilden sonra harika bir şekilde dönebilirsin sevgili dostum. Odaklanmanın hazzını yaşarsan endorfinin de nasıl haz veren bir şey olduğunu göreceksin. Buradaki sihirli sözcük ne? Zorlanman lazım. Gelişmek istiyorsan mutlaka zorlanman lazım. Sporcular öyledir. Gelişmek istedikleri zaman kendilerini daha çok zorlarlar. Her zorlama endorfinle ödüllendirilir. Peki hocam bir hormon daha söylemiştin. Üçüncü hormon da şu. Bu nörokimyasal çok önemli aslında bizim gibi toplumda. Ee, oksitosinden bahsediyorum sana. Sosyal bağlarımızı güçlendiren oksitosinden. Tatil dönüşünde yüksek bir motivasyonla süreci tekrar başlayabilmek için, dersleri tekrar dinleyebilmek için oksitosine, sosyal bağlara ihtiyacımız var. Nasıl yapacağız bunu pandemi döneminde? İşte fiziksel mesafeye dikkat ederek yapacağız. Ee, sosyal mesafeye gerek yok ama fiziksel mesafeye dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlarınızla belki fiziksel olabilir ama sevdiklerinizle, ailenizle mutlaka sarılacağınız, sohbet edeceğiniz, onlara dokunacağınız, sizi psikolojik olarak da doyuracak, Böyle bol bol oksitosin salgılamanıza neden olacak bir tatil dönemi olması lazım. Yoğun çalışma seanslarından sonra, yoğun çalışma terapilerinden sonra kendini oksitosinle mutlaka ödüllendir sevgili dostum. Ara tatil, Kasım ayı, dopamin, endorfin ve oksitosinle ilgili konuşmak istersen lütfen videonun altına yorumlarını yaz. Seni seviyorum. Görüşürüz.